Ne haber abi?
Ben de iyiyim ya. Şimdi onunla birlikte maç yapacağız değil mi Berk?
Evet. Ben gönderiyorum maç isteği.
Evet. Gönder sen bana.
Saniye 90. Hedef kalibresi 5.
Saniye 90 olsun.
Top. Yeni top gelmiş. Şimdi yapalım. Kale tamam, istek gönder.
Evet. Seni yeneceğim Berk.
<coughs> Bakacağız. Şimdi
Olamaz, hiç özel gücüm kalmamış.
özel suç istiyor. Ben ilk başta şu üçünü seçeceğim.
Paramı harcamayacağım.
Ondan sonra diğer üçünü seçeceğim. Size göstereceğim.
Arkadaşlar ayakkabım güzel. Nike.
Vay Serkan şekil.
Gördüğünüz gibi gol yedim. Bir de simgeler değişmiş sanırım.
Aynen.
Simgeler değişmiş, evet.
Arkadaşlar ben bu oyunda çok noob'um. Uber noob'um. Balıma birkaç gol atıyorum da. Ben bu oyunda çok kötüyüm. <laughs> Hani yenecektim?
Belli olmaz.
Abi çok...
Oo,
Abi lagın kralı var lan. Laga bakar mısın?
gol. Bana ne kardeş? Attık mı attık. Gol.
Ananı. Pardon arkadaşlar.
Abi oynamayı bilmiyorsan ne yapayım? Özel yeteneğini kullan. Ters yön kullanma ama. Hadi özel yeteneğini kullanabilirsin belki. Oo, rezil ettim.
İstemiyorum.
Oo, 8-3. Bak bu sefer yedik. Ama bak bu sefer gol. Demedim mi?
Abi çünkü hayvan gibi lag var.
Gol mü gol?
Oğlum boş ver ya. Arkadaşlar ben size söylemiştim, bu oyunda çok noob'um. Baksana arkadaş ya, 11'e 4.
Arkadaşlar ben uzun zamandır bir video çekmedim.
Tamam.
Arkadaşımız yaptığı şey buz da işe yaramadı.
Arkadaşlar aynı zamanda ben de uzun süredir video çekmiyorum.
Evet arkadaşlar, Berk bir yıldır mı ne çekmiyor herhalde.
Oha.
Yok yok, 5 ay falan oldu.
Yok lan ne 5 ay.
Girer o.
Bir iki ayda.
Oğlum giriyordu. Giriyordu.
Pardon arkadaşlar. Şu reklamlara da gıcık oluyorum ya.
Ay pardon.
Arkadaşlar yerine biz hemen bir maç daha hazırlayıp geliyoruz. Lan.
Bu çocuğu.
Hadi Berk.
Videoyu durdurdun mu?
Evet arkadaşlar.
Şimdi Serkan bize arkadaşlık size gönderecekmiş.
Şimdi
Çok ağladı ben gönderim diye.
ya git ya. Gördüğünüz gibi yendim arkadaşlar. Bu arada uzun bir zaman yoktum.
Kabul edelim.
Çünkü bir yere falan gittik.
Bu sefer de bunları kullanacağım.
Bayramlaşmada falan. İşte öyle oldu. Yeni videolarımla karşınızdayım.
Abi ya.
Abi atıyorum ya, atıyorum ya.
Ben bu tarafa alışık değilim ya. Ben bu tarafa alışık değilim ki.
Ne yapayım kardeş?
Sus lan Ankara bebesi. Abi lagın hayvanı var lan.
3-0. Bana ne lagmış. Bende de lag var.
Lag ne demek biliyor musun?
Gol. Arkadaşlar Berk rezil olmayı çok seviyor.
Aynen ya, çok seviyorum.
Bak böyle bile atamaz bu. Bak bu böyle bile atamaz dedim.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu arada Demirspor'un altyapısına girdim.
Hayır. Arkadaşlar ses için kusura bakmayın.
Aynen annem de.
Ben buraya belki editleyebilirim. Bilmiyorum. Ve bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.
Aynen benimkine de. Kanalımın adı Serkan Tayıs.
Bu videoyu nereden izleyecekler biliyorlar.
Teşekkürler Berk.
Bir şey değil. Ben full sana oynayacağım.
Arkadaşlar rezil oldu Berk.
Oğlum ben videonun en başında dedim ki oyunda kötüyüm. O videoda 5 dakika olmuş. Bunun yüklemesi bana girecek ama.
<laughs> Bu maç bitti mi? Kapatalım.
Evet arkadaşlar, iki el atacaktık. İkinci eldeyiz şu an. Ve ben her zaman olduğu gibi yeniliyorum. O Serkan'ın bir seyircisi var ama benim hiç yok. <laughs> Maç bitti arkadaşlar.
Ve yendim arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere.
Arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın. Likelamayı da unutmayın. Ama lütfen abone olun. Görüşürüz.